Barış Yazgan yine okeyde, yerinde. Ben de evin ustası olarak artık puzzle yapmayı da bıraktım. Sarmıyor. Çok amaçlı bir dolap almıştık Trendyol'dan. Mutfak için. Şu an onu yapmaya çalışıyorum. Şu iki tane rafı sabitledim. Diğerlerini yapmaya çalışıyorum. Bunu da Koçtaş'tan almıştım. Severim böyle şeyleri. İyi ki almışım. Bununla sabitleyeceğim. Ve bitti. Ve sırada buraları yerleştirmek kaldı. Şu Mix Go'yu ve portakal sıkacağını buraya aldım. Çok daha iyi oldu. Zaten üst tarafta da priz var. Burada daha rahat kullanacağım. Sizleri dahil etmeyi unuttuğum birkaç yaptığım mutfakta bir şey var. Şimdi onları göstereceğim. Burada bulgur pilavım var. Bir tık daha bekleteceğim. Burada da görmüş olduğunuz gibi bu arada ışık çok güzel. Hava mis gerçekten. Evet, burada da taze fasulyelerimi ayıkladım. Ben böyle kenarlarını temizledikten sonra taze fasulyeyi ortadan ikiye bölüyorum. İnce şekilde daha çok hoşuma gidiyor. Taze fasulyemi yapacağım. Bir de dünden mercimek çorbam vardı. Mercimek çorbası yapmıştım. Ee, bir de köfte kızartacağım. Akşam menümüz bu şekilde. Bu arada ekmek mayaladım. Kaloriferin yanına koydum ki ısıdan böyle daha güzel mayalansın diye. Ee, az bir zamanı kaldı. Birazdan onu da fırına atacağız şekillendirip. Evet, yaklaşık bir saat kadar e, paket hazır mayayla yaptım ben bu arada. Beklettim. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde kabarmış. Şimdi şekil vereceğim. Ekmeklerime şekil verdim. Yaklaşık bir on on beş dakika şöyle nemli bir bezle bekleteceğim ki e, kurumasınlar diye. Ardından da fırına atacağız. Son iki üç dakikası ekmeklerimin. Hatta bence şöyle birlikte bakalım. Ah, bakamadık. Bakamadık, elim yandı. Neyse, şuradan çıkartayım öyle gösteririm. Bu iyi bir fikir olmadı. Bana da ders olsun.
Arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Hayır, anlamadım bir şey. Annem de mi ekmekçiydi benim ya? Bu arada ilk defa dün yaptım. Bugün ikinci yapışım. Bence bugün daha güzel oldu. Bakalım. Ay çok mutluyum. Ekmek yapabildiğim için çok mutluyum. Yani ben çok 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 zor bir şey zannediyordum. Bu arada hiç zor bir şey değil. Ben yapabildiysem herkes yapar. Bu arada taze fasulyem de pişti. Bu ne ya böyle bugün bu kadar fazla buhar? Allah Allah. Neyse. Mutfaktaki günüm böyle geçti işte. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Kamerayı bir daha nerede ne zaman açarım bilmiyorum. O yüzden şimdilik görüşürüz. Ekmeğimde detay paylaşmadım. Bu şekilde bakın. Dışı kıtır kıtır. İçi yumuşacık hissediyorum yani. Uf, hala sıcak. Neyse keseyim, sofrada gösteririm içine. Şöyle tabağımı hemen gösterdim. Ekmeğimi de göstereyim.
Hasta ediyor bu karı beni, hasta ediyor.
Yumuşacık.
Patron olmasa bir gün tutmam bunu evde.
Ben de senin kadar rahatsızım.
Bu şekilde.
Şeytan diyor bas kıçına tekmeyi, defolsun gitsin.
Bu görüntü çok koyuyor ya. Vallahi bu görüntü çok koyuyor. Şu an hiçbir şey yapamam. Çalışma odamız karantina artık. Bakın N on birden bardaklarım geldi. Smoothie'ler için böyle bardaklar almıştım. Göstermiştim hatırlarsanız. Aa, gösterdim zaten bunu bir önceki vlogda. Şu an kendi ağzımla dedim. Biraz uyku çöktü, kusura bakmayın. Burada hala karantinada bekleyen şeyler var. Bunlar yıkandı ama ihtiyacım olmadığı sürece burada bekletiyorum havalansın diye. Bugün Barış'ın aldığı kargolar. Gördüğünüz gibi kartonlarıyla duruyor. Aferin Barış. Şu ikisinin ne olduğunu bilmiyorum. Ne geldi? Ee, bakın şunu görüyor musunuz? Açıp dokunmayacağım. Buraya bırakmış böyle. Hemen kolay açabileceği bir şey ya. O yüzden açmış, merak etmiş. Böyle güzelce yere de bırakmış. Bravo Barış. Birazdan renkleri çalıştıracağım. Biraz bir şeyler vardı zaten. Ee, bunları da atarım hemen. Şu Barış'ın şu camel rengi olan şort. Üstüne de bir tane tarçın rengi tişört aldım. Altındaki pembe yavru ağzı gibi olan tişört benim. Şurada gül kurusu bronz gibi bir tayt var. O da benim. Şu da tayt takım. O da benim. Bunları herhalde bir sonraki vlogda anca gösteririm. Bunların ne olduğunu, nereden geldiğini bilmiyorum. Günaydın.
Dişlerinizi fırçalarken böyle oluyorsa diş eti sorununuz olabilir ve zaman daralıyor demektir.
Kahvaltımızdan herkese selamlar. Dün yaptığım minik ekmeklerimi bugün kahvaltıda soğuk sandviç ekmeği olarak kullandım.
Ağız sırası şefkati dışkı Parodontax diş macunu diş eti sorunlarına karşı zamanı durdurmanıza yardımcı olur.
Belki size de bir fikir olur.
Aptamil Çocuk Bağışıklık hücrelerinin yüzde benim de cinayet anlatmıyorsunuz.
Evet, şimdi ütüye geçtim.
O zaman ben asıl sizden beklerim konuşmanızı.
Görmüş olduğunuz gibi şurada dolu ütü var ve beni bekliyorlar.
Sizin iyiliğiniz için. İnşallah da
Evlenmeden önce şu ütüyü ne kadar çok seviyordum biliyor musunuz? Ay benim güzel ütüm, canım ütüm, renge bak, iyi ki bunu almışım.
evliliğe sizin de gitmeniz gerekiyor. Yani işler. O zaman sizin de gitmeniz gerekiyor.
Aynen böyleydim. Ama şimdi gördüğüm an saçlarım elektrikleniyor.
Sizden de kazık parçası var. Devletin Bakanı da bugün belki de söylemiştir, biz bilmiyoruz yani, bizi aramanızı rica ediyorum.
Ama yapacak bir şey var mı? Yok. O yüzden devam ki.
Bunlar başka bir şey yapmak istediler. Arada bir para para mı bölüşülemedi acaba?
Yani
Yani hani
Bir abla bir de şu daha önce kuaförlük yaptığı iş yerinin karşısına caddeyi o şahıs hani almış yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben bunu on
yani garip bir şey var.
Vallahi ütüyü küstürdüm.
Ama dur bakalım, gelsin telefonlar devam edeceğiz.
Ütü deli gibi su akıtıyor.
Ben de açıkçası merak ediyorum.
Hii.
Ama e, yani şunu da görmedik değil, böyle evlilik vaadiyle insanları alıp sokak ortasına, derenin kenarına bıraktıklarını da gördüm.
Bakar mısınız? Ne yapmam lazım hiçbir şey bilmiyorum. Acaba ütüde su vardı ve ben fazla mı su doldurdum?
Hani elinden dönenleri de gördüm. Bu da oluyor mu? Oluyor. Ne yazık ki anlatıyoruz anlatıyoruz. Yine devam ediyor insanlar bu evlilik vaadiyle dolandırılmaya ama otuz beş yaşında genç delikanlı
Suyu mu boşaltmam lazım? Ya of ya. Tam kendimi hazırlamıştım ütü moduna girmeye.
ee, ne var bakalım?
sabah sekiz ve çok sevilen bir şey yani Fethiye'de.
Düzeldi galiba. Evet, düzeldi sanırım.
Dur bakalım, bir hafta sonu gelen telefonları değerlendirelim Mahmut Bey.
Oğluşum, nasıl öyle, iyi mi? Keyfin yerinde mi anneciğim? Tabii tabii. Siyahların üzerine yatabilirsin, hiç problem değil. Ne olacak aşkım? Sen keyfine bak. Birazını yerleştirdim. Sonra aklıma siz geldiniz. Bu arada banyoyu da temizledim. Ütüm bittikten sonra hemen banyoya gittim. Ütü bittiğinde çok mutlu oluyorum. Çok hafiflemiş hissediyorum kendimi. Ama yerleştirmekten nefret ediyorum. Duman ve Dido hepimizin olduğu gibi, özellikle kedilerin olduğu gibi elektrik süpürgesinden nefret ediyorlar. Duman'ın yattığı yere bakar mısınız? Birazdan kaçacaklar. Mutfağı bitirdim. Salona geldim. Bir kuru yemiş yemek nelere mal oluyor bana, bakar mısınız? Çok yorgunum. Sadece markete gittim geldim. Markete giderken sizi yanımda götürmedim. Çünkü kamerayı dışarı çıkarmak istemiyorum. Zaten telefonu bile çok az dışarıda, mecbur kalmadıkça elime almıyorum. Bir de eve geldiğimde kamerayı temizlemekle uğraşmayayım. Bir de video çekerken kendimi kaybedebilirim. Belki mesafemi insanlarla koruyamam diye sizi evde bırakıyorum. Şimdi geçelim mutfağa. Dido sen değil, biz biz. Biz geçiyoruz mutfağa. Sen değil annem. Hadi bye. İnanır mısınız, alışveriş yapmaktan soğudum. Şimdi burada aldıklarım var. Tek tek sizlere neler aldığımı göstermeyeceğim. Hiç gerek yok çünkü birazdan hepsini burada göreceksiniz.
Hemen fiş buradayken atmadan söyleyeyim. Hazır ellerim de kirli. E, toplam üç yüz doksan üç T L tutmuş. Bu arada birazcık mutfağımın düzenini değiştirdim. Tabii şu an bu kalabalıktan göremiyorsunuz. Aslında bunları yıkayıp topladıktan sonra göstereceğim ama yine de şöyle bir göstereyim. Bu köşeyi şöyle yaptım. Ve bu köşeyi de bu şekilde. Burası böyle oldu. Şu suları da yıkayacağım. Burası daha yerleşmedi ve tam olarak böyle olmayacak. Şimdi oralara gelene kadar muhtemelen e, burayı yerleştirmeyi yarın falan yapabilirim ancak. Çünkü yemek de yapacağım. Daha yemek yapmadım. Klasik mutfak alışverişimi yaptım. Her zamankinden farklı aldığım bir şey yok. Sıkmalık portakal, yuyu, ekmeğim, tereyağı böyle iki tane aldım. Tost için dilimli kaşar peyniri. Şöyle aç bitir Barış çok seviyor Pınar'ınkileri. Salam, çilek, kabak, kivi, e, ayran. Barış bu Eke'nin ayranlarını çok seviyor. Daha sonrasında şöyle süt aldım. Bizim evde çok gidiyor. E, şurada haşlanmış fasulye, muz, bira, e, şöyle spagetti, bu nohut, brokoli. Bugün brokoli çorbası yapacağım. Burada dondurulmuş frambuaz, böğürtlen, e, barbunya aldım zeytinyağlı için. Şu şeker domatesleri çok seviyoruz. Ondan aldım. Ee, şöyle kavanoz zeytin, ondan sonracığıma burada minnoş biralarımız var. Şöyle Süperfresh'in dondurulmuş künefesini aldım. Bu gece yapacağım. Burada bir adet cipsimiz var. Elmamız, şöyle bir jambonumuz, salatalığımız ve yemeklik etlerim var. Evet, alışverişim bu şekildeydi. O halde sizi mutfaktan alıyorum. Ben bir an önce buraları halledeyim. İşe başlamadan önce şöyle bir kahve yaptım. Bu arada bu çaycımı da buraya almaya karar verdim. Hem elimin altında olacak hem de renk olarak böyle güzel bir kombin oldu diye düşünüyorum. N on birden aldığım bardaklarımı sonunda kullanıyorum. Bu yüz tanesini bir anda yıkayamam. Böyle her defasında kullanacağımı alıp yıkayacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi hazırladım. Kahve olduğu için bu şekilde küçük olan termosla yaptım. Şimdi bir de şu siyah pipetlerimizden koyacağım. Şu iki tanesini hemen yıkayıp geliyorum. Pipetlerimi de yıkadım. Kahvelerimiz hazır. Şu an o kadar mutluyum ki. Bakın tam şu an. Bulaşık yok. Videoyu kapatmadan brokoli çorbamı da sizinle birlikte yapayım dedim. Merak etmeyin, sizi çok sıkmayacağım. Hemen şipşak bir tarif vereceğim. Yaklaşık yarım kilo brokolimi güzelce temizledim. Yıkadım ve tencereme aldım. Ee, bir tane patatesi küp küp doğradım. Aynı şekilde bir adet de havucu.
Çok çok ince yapmanıza gerek yok. Zaten daha sonrasında blenderdan geçeceğiz bunları. Şimdi üzerlerine biraz geçecek kadar su koyacağım. Çok fazla su koymanıza gerek yok. Ocağa alacağım ve sebzelerimi haşlayacağım. Az kalsın soğanı unutuyorduk. Ben bir de bir tane küçük boy soğan ekledim. Suyunu ekleyip hemen ocağa alıyorum. Evet, tencere değişikliği yaptık. Burada sebzelerim şu an haşlanıyor. Hemen buradaki tencereye de iki yemek kaşığı tereyağı aldım. Tereyağlarım eridikten sonra bir yemek kaşığı un koyacağım ve unumun koku çıkana kadar güzelce kavuracağım. Evet, iyice kavurduktan sonra üzerine iki su bardağı yaklaşık dört yüz mililitre soğuk süt ekleyeceğiz. Sütümüzü ekliyoruz. Karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakacağız. Görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başladı. Şimdi sebzelerimizi süzerek buraya ekleyeceğiz. Tüm sebzelerimizi tencerenin içerisine aldıktan sonra buradaki haşlama suyumuzun yarısını buraya ilave edeceğiz. Haşlama suyumu da buraya ilave ettikten sonra blender yardımıyla tüm sebzelerimi güzelce ezeceğim. Şu an görmüş olduğunuz gibi bütün tanelerimiz gitti ve pürüzsüz bir hale aldı. Şimdi geçelim. Bir çay bardağı sıvı krema, biraz karabiber ve yeterince tuz ekleyeceğiz. Sanırım benim en çok kullandığım ve en çok sevdiğim baharat karabiber. Ve şimdi karıştırıyoruz. Bir yedi sekiz dakika daha bu şekilde kaynatacağım. Ardından çorbamız hazır. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur ve tarif verebilmeyi becerebilmişimdir. Eğer hoşunuza gittiyse ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.